Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ben Rabbimi en güzel surette gördüm buyurmuştur.
Evet, devam et.
Bu ve benzeri hadislerden hiçbir şeyi hevana göre tefsir etme. Zira bunlara iman etmek vaciptir. Bunlardan bir şeyi hevasına göre tefsir eden ya da reddeden kimse cehmidir.
Evet. Apaçık bir şekilde İmam Berbahari bu konuda misal verenler, bu konuda hayal kuranlar, bu konuda tatil yapanlar, bunlara dalan insanların cehmi olduğunu söylüyor. Çünkü cehmilik ve bu konu hakkında konuşmak genellikle bidat ehlinin adetlerindendir. Halbuki selef bu konuda konuşmamış. Selef şöyle midir, böyle midir, şu mudur, bu mudur dememiş. Olduğu gibi kabul etmiş, düşünmeye de fırsat vermemiş. Ama bunlar çok düşündükleri için ilk önce müşebbihe oluyorlar, sonra tatil ehli oluyorlar. Önce düşünüyorlar, Allah'ı bir şeye benzetiyorlar, sonra da iptal ediyorlar. Yani bu bizi müşebbihelikle suçlayan bu insanlar kendileri ilk önce müşebbihe oluyor, sonra muattılla oluyor diyeceğiz. Bakın İbn-i Kudame kendisi Lum'atul İtikad'da İmam Şafii'nin şu görüşünü naklediyor. Diyor ki İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin. Ben Allah'a ve Allah'ın muradı üzere Allah'tan gelenlere, Resulullah'a, Resulullah'ın muradı üzere Resulullah'tan gelenlere iman ettim diyor. Burası çok önemli. Ömer bin Abdülaziz'in sözü çok güzel yine. Diyor ki kavmin, sahabenin durduğu yerde dur. Çünkü muhakkak ki onlar ilimlerinden dolayı durmuşlardı. Ve muteber ve keskin basiretleri sebebiyle yetinmişlerdi. Ve onlar manalarını keşfetme konusunda en kuvvetli olanlardı. Şayet bunda bir fazilet olsaydı onlar bunda daha dikkatli ve daha hak sahibiydiler. Sen ne konuşuyorsun? Yani onlar bir konu hakkında eğer tenzih etme yoluna gitselerdi zaten onlar giderlerdi. Diyor ki eğer onlardan sonra çıkmıştır derseniz o zaman deriz ki onların hidayet yollarına muhalefet edenlerden ve sünnetlerinde yüz çevirenlerden başkası bunu ihdas etmez. Şayet dersen ki eğer sonra çıkmıştır o zaman sen de konuşma. Onlar nerede durduysa sen de dur. Ve devamında öyle bir söz söylüyor ki Ömer bin Abdülaziz ve elbette ki onlar ondan şifa olacak şeyi vasfettiler. Yani kalbine şifa verecek kadar vasfettiler. Konuştular.
Gerisini bıraktılar. O konuştukları şeyleri alsan kalbine şifa olarak yeter zaten. Ve yine ondan yetecek kadar konuştular. Onların söyledikleri ve yaptıklarının üzerine de çıkmak hüsrandır diyor. Sen onların sözünün üzerine söz söylersen hüsrana uğrarsın. Bunun dışındakiler ise eksikliktir. Yani onların ispat ettiği şeyin altına da düşersen bu da eksikliktir. Muhakkak ki onlardan eksik kalanlar cefaya ve zillete düşmüştür. Diğer bir kısmı ise haddini aşmıştır. Guluva, sapıklığa düşmüştür. Muhakkak ki bunların arasında yol tutanlar ise hidayet yolundadır diyor Ömer bin Abdülaziz. Yani selef ne konuştuysa sen onu konuş, sustuysa sen de sus. Onlar tenzih etme yoluna ne kadar gittiyse sen o kadar git. Durduysa sen de dur. Şayet sen dersen ki bu onlardan sonra çıktı, sen de sus kardeşim. Sen de sus. Konuşma. Onlara hak olmayan, onlar için hidayet olmayan bir şey senin için nasıl hidayet olur? Onlar için hayırlı olmayan bir şey senin için nasıl hayırlı olur? Onlar için ilim olmayan bir şey senin için nasıl ilim olur? Çünkü biz biliyoruz ki biz ilmi onlardan almakla mükellefiz. O zaman onların konuşmadığı bir şey nasıl ilim olsun? Diyor ve kalbe şifa olacak şeyi vasfettiğini Ömer bin Abdülaziz söylüyor.